Merhaba arkadaşlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bugün bu videomuzda bu oyanın yapım aşamalarını anlatacağım. Ben çok seviyorum bunu. Bunu bizimle paylaşan İpek Hanım, Ayşe Hanım, Hatice Hanım, bir de Havana Hanım da herhalde yapım aşamasını isteyenler. Üyelerimiz istedi. Ben de bütün üyelerim, abonelerim için bu videoyu çekiyorum. Haydi bismillah diyelim başlayalım. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Her zaman söylüyorum, bunlar benim örnek mendiline çıkardığım modeller. Anlatım için yapıyorum. Sizler bu araları istediğiniz kadar verebilirsiniz. Ben örnek mendiline sizlere anlatmak adına iki motif arasını 10 tane pıtırcık bırakarak yaptım. Şimdi yazmamızın tığ battısını yaptıktan sonra başına bir kez doluyorum. Tığ battısına giriyorum alt pıtırcığını yapmak için. İki kere de çıkıyorum. 1, 2, 3 ve 4 zincir çekiyorum. Bu arada iplerin markasını soran arkadaşlar, ben Leylak marka ip kullanıyorum. Leylak oya ipliklerini kullanıyorum. Ben memnunum arkadaşlar. Hem parlaklığı hem düzgünlüğü konusunda çok memnunum. Hem de ütüye çok güzel geliyor. Başına bir kez doluyorum. Yandaki kutucuğa geçiyorum. 1, 2 kere de çıkıyorum. Buraya 4 zincir çekiyorum. 4 zincir. Çıkmış olduğum araya girip batıp kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 oldu. Ben 10 tane koyuyorum arasını. Şimdi bir tane daha yapıyorum. 11. Onu da yuvamızın içine alacağız. Şimdi göstereceğim. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Araya girip batıyorum. Şimdi bir tane zincir çekip boş batıyorum. Pipiriksiz yapıyorum bakın. Şimdi bu yuvamızı yapacağız, hazırlayacağız. Benim elim sıkı, 6 zincir çekeceğim. Sizler 5 de çekebilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Döndürdüm oyamı tersini. Bu pipiriği içine alıyorum. Yani 11 tane pipirik yaptım. Bunu içine alıp bu aradan yuvama katacağım. Arada 10 tane kalmış olacak. Şu aradan ipimi, zincirimi sabitliyorum bakın. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Bir zincir çektim. Şimdi o yapmış olduğum yuvanın içine girdim, sık iğne ile kapadım. Şimdi şu gövdesini yapacağız. 5 zincir çekiyorum.
Başına iki kez alıyorum tığın. Yuvama giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıp çıkıyorum. 4 zincir çekiyorum. Çıkmış olduğum yuvaya girip batıp kapatıyorum. Şimdi buraya 6 tane sık iğnesiyle aşağı iniyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. 7. sık iğnemi bu aşağıdaki yuvamın içinde yaparak tamamlıyorum. Şimdi yine 5 zincir. Başına 2 kez alıyorum. Yuvaya giriyorum. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıp çıkıyorum. Burada hanımlar 6 tane zincir çekiyorum. Bu oyamızın göbeği olacağı için. Burada 4 çekmiştik başına. Burada ortada 6, ortadaki çubuğumdan 6 tane zincir çekip battım. Şimdi yine 6 tane sık iğnesi yapıyorum çubuğuma. 3, 4, 5 ve 6. 7. yuvada tamamlıyorum. 2 tane oldu. Şimdi 1, yine 5 zincir. Başına 2 doladım. Yuvama girdim. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım, çıktım. 4 zincir çektim şimdi. Çıkmış olduğum yuvadan girdim, kapadım. Burayı yine 6 tane sık iğnesiyle aşağı iniyorum. 4, 5, 6. 7. sık iğnemi yuvada tamamlıyorum. Bakın arkadaşlar, böyle bir yuva elde ettik gövde. Şimdi şuradaki aradaki tığ battığımızın üzerindeki pimpirik kısmına geçiyorum. Bakın buradan battım sık iğneyle. Başına bir kez doladım. Diğer tığ battıma girdim. 1, 2 kere de çıktım. 4 zincir çektim. Çıkmış olduğum aradan girdim. Kapadım. Pimpirik yaptım. Başına bir kez doladım. Diğer tığ battıma geçtim. 1, 2 zincir çektim. 1, 2, 3 ve 4 zincir çekip araya girdim. Pimpirik yaptım. Yani aynı böyle bu arası gibi devam edip gidiyoruz arkadaşlar. İstediğiniz arayı verdikten sonra bu işlemi orada da uyguluyorsunuz. Şimdi üst kısmına geçiyoruz.
Evet hanımlar, şimdi buradaki gövdemize bu işlemi yapacağız ama burası düz yüzümüz. Çeviriyoruz. Ters yüzünden başlıyoruz arkadaşlar. Orta bu dolguları ters yüzünden yapacağım ki pimpirikler düz yüzüne düşebilsin diye. Ters yüzünden bakın bu ilk şeyimden çubuğumun başına 4 zincirli pimpirik yapmıştık ya. Oradan ipimi tutturarak işlemime başlıyorum. İpimi tutturdum. Başına iki kez doladım. Bakın bu ortadaki yuvamıza giriyorum. İçine girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım çıktım. Bir zincir çektim burada. Şimdi hanımlar başına bir kez doluyorum, içine giriyorum, ilmek alıyorum. Başına bir kez doluyorum, içine giriyorum, ilmek alıyorum. 3 oldu. Başına doladım, içine girdim, ilmek aldım. 4. Başına doladım, içine girdim, ilmek aldım. 5. Başına doladım, içine girdim, ilmek aldım. 6, 7, 8, 9. 9 tane çubuğumdan aldım. Başına doladım. Şimdi orta yuvamdan alıyorum sonuncu ilmeğimi, 10. ilmeğimi. 10. Şimdi bunların hepsini birden çekiyorum. İçinden, ilmeğimin içinden bakın. Hepsini birden çektim. Çektikten sonra şurayı alıyorum. Buraya kapatıyorum. Tekrar buraya bir tane zincir çekebiliriz. Tekrar başına iki kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım, çıktım. Bir zincir çektim, başını doladım. Yine içine girdim, bir ilmek aldım. 2. İçine girdim, ilmek aldım. 3. Başına doladım, içine girdim, ilmek aldım. 4. Başına doladım, içine girdim, ilmek aldım. 5. 6, 7, 8, 9. Başına doluyorum. 10. ilmeğimi yuvadan, orta yuvadan alıyorum sabitlemek adına. Hepsini birden çekiyorum. İçinden hepsini birden çektim. Şimdi buradan ilmeğimi böyle kapatıyorum burayı. Tekrar başına iki kez doluyorum. Yuvaya giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıp çıkıyorum. Burada bir zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Bu çıkmış olduğum çubuktan yine 10 tane ilmek alıyorum. 10. yuvada tamamlamak üzere. 2, 3, her seferinde başına dolayalım. 4, 5, 6, 7, 8, 9 başına doladım. Bakın yuvanın içinden aldım 10.'yu. Hepsini birden içinden çekiyorum. Şimdi çektikten sonra burayı, bu ipimi alıyorum, böyle kapatıyorum orada. Tekrar başına iki kez doluyorum. Yuvaya giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir zincir çektim burada. Başına doladım. İçine giriyorum, ilmek alıyorum. Başına doluyorum, içine giriyorum, ilmek alıyorum. 9 kez çubuğa 10. yuvada olmak üzere hepsini alıp çekiyoruz. Toplamda 1, 2, 3 tane oldu. Toplamda 7 kez bu işlemi yapıyoruz. Evet hanımlar, kamera arkasında 7 kez ben aynı işlemi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane dolgulu işlemimizi yaptık. Aynı işlemle gösterdiğim gibi bir tane zincir çektim. Bakın buraya, bu uca bunu da sabitliyorum. Şimdi 1, 2, 3 ve 4 zincir çekip döndürüyorum. Düz yüzümüze geldik şimdi. Başına bir kez doluyorum. Şu aradan, bu aradan giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki alıp çıkıyorum. 1, 2, 3 ve 4 zincir çekiyorum. Çıkmış olduğum araya girip pimpirik yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Başına bir kez doluyorum. Bunun tepesinden, bakın bu dolgumuzun tepesinden batıyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. 1, 2, 3 ve 4 zincir çekiyorum. Aradan girip batıp pimpirik yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Şimdi bu iki dolgu arasına giriyorum. 3 kere de çıkıyorum. 1, 2, 3 ve 4 zincir çekip arasına batıp pimpirik yapıyorum. Bir zincir araya. Şimdi dolgu tepesine, yani bir dolgu tepesine bir aralara bu işlemi yapıyoruz. 3 kere de çıktım. 4 zincir çektim. Arasına battım, pimpirik yaptım. Başına bir kez doladım. Şu araya girdim şimdi. İki dolgu arasına 3 kere de çıktım. 4 zincir çektim, arasına pimpirik yaptım. Araya bir zincir çektim. Dolgu tepesine batıyorum şimdi hanımlar. Dolgunun tepesine battım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. 4 zincir çektim. Çıkmış olduğum araya girip kapadım, pimpirik yaptım. Bir zincir çektim. İki dolgu arasına giriyorum şimdi. 3 kere de çıkıyorum. 1, 2, 3 ve 4 zincir çekip çıkmış olduğum dolguya kapatıyorum. Araya bir zincir. Şimdi dolgu tepesinden batıyorum. Bir dolgu tepesine bir dolgu arasına batarak bakın bu işlemi yapıyoruz. 4 zincir araya battım. Araya bir zincir, pimpirikten sonra araya girdim şimdi.
4 zincir araya battım. Araya bir zincir, dolgu tepesine aynı işlemi bu uca kadar yapıyorum. Evet hanımlar, uca kadar aynı işlemi yaptım. Son bir zincir çekiyorum. Bakın bu yaprakla bu araya, bunun arasına batıyorum. Yine 3 kere de çıkıyorum. Son pimpiriğimi yapıyorum. 4 zincir çekip aradan batıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimizi kesiyoruz. Oyamızın motifinin yapım aşaması bu kadar arkadaşlar. Bakın. Evet hanımlar, oyamızın yapım aşaması böyleydi. İnşallah anlatabildim. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin.